Selamun Aleyküm. Hayırlı sabahlar. Hayırlı Ramazanlar. Anneler günümüz de bugün mübarek olsun, kutlu olsun. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Şimdi bu yine sizle muhatap oluyorum. Bu Sedat dün bir video atmış bizle alakalı, JÖH komutanı ve kardeşiyle alakalı. Cahillik yapmış, olmayan iftiralar atmış. Yani o enikleri, beyaz götlüler, beyaz götlüler, tüysüz şeftaliler veya kimden bu istihbaratları alıyorsa kandırmışlar. Bununla beraber o da bize iftira atıyor. Hayatımızda görmediğimiz işler, masaj salonu bilmem ne. Ben de bu konularla alakalı kendimizi ifade etmek istiyorum. Kardeşim de aynı onun attığı iftiranın karşısında sabah bunu arıyorlar. İşte senin için böyle diyor falan. O da rahatsız konulardan demiştim, deli dolu. Bir de bu sırtından mermi aldığı zamandan bu ilaç kullanıyor. O da aynı cahillikle ona karşılık veriyor. Şimdi Sedat Efendi, Berat Albayrak'tan giriyorsun konulara. Oradan geliyorsun konuları bize bağlıyorsun. Berat Albayrak kafanda klik oluşmuş, seni alacaklarmış, böyle bir oyun kurmuşlar. Eğer o oyun tutmazsa gelecekmişsin, bizi kurmuşlar. Derin devlet, benle kardeşimi mi kurmuşlar? Böyle bir hezeyanı şey yapıyorsun. Kardeş, bizim derin devletle kimseyle işimiz yok. Bizim kardeşimizi sırtından kahpece vurdular. Biz bunu daha önce de videoda anlattık. Bu vuranlar bir kardeşim değil. Birkaç tane de cinayet var. Hepsi bunların faili meçhul. Bunları daha önce anlattık. Bu uzantılar da sonuçta bunlar senin yanına, sana yakın, senin uzantılarından insanlar. Şimdi benim için de demişsin kardeşi gene geldi. Ben resmi sana izah etmiştim. Ama sen gene terbiyesizlik yapıp yok resim çektirmeye geldi falan filan. Evet geldik, resimde çektirdik ama ben geçen videoda anlatmıştım. Peki o resmi çektirmeye geldiğimde iftar bitti, hepimiz sigara içmeye çıkınca önümden geçerken silahını düşürdün. Peki bu silahı bilinçli düşürmediysen müptezelsin, bir silah taşıyamayan adamsın. Gelmişsin uzaya çıkacaktan bahsediyorsun. Cumhurbaşkanına gider yapıyorsun. Berat'a gider yapıyorsun. Bir silahı belinde taşıyorsun. Bilinçsiz düşürdüysen iki kere müptezelsin. Bilinçli düşürdüysen de iki kere müptezelsin. Bugüne kadar hiç bu konuyu anlatmadım yani. Geçerken önümden ne oldu? Önümde silahını düşürdün. İftara gittik. Sonra da diyorsun ki bana resim çektirmeye gel. Anlattım resmin nasıl olduğunu. Yalansa yalan söylesinler.
Masaj salonuna gelince senin sağ kolun Atilla Yıldırım'la sen cezaevindeyken bir Siirtli hemşerimiz vasıtasıyla bana gönderdiler Atilla Yıldırım'ı. Atilla Yıldırım geldi buraya, semte geldi Ümraniye'ye. Baktı bana falan filan işte dedi ki bu kardeş sen ne iş yapıyorsun? Ben dedim bir yerde sigortalı çalışıyorum, inanmadı. Bu Atilla Yıldırım sonra tombul mombul biliyorsun Atilla senin adamın biliyorsun yanaklarını sıkardım falan filan arkadaş olduk dost olduk. Tabii bununla gidip geliyorduk. Tabii bu içki de içer rakı da içer biliyorsun pozisyonları. Her şeyi bana anlatıyordu. Bir gün onun evinde masaj salonlarının sahibi karı var ya bir tane Sivaslı mıydı? Bir kadın vardı. Memleketini bilmiyorum. Ya Mersinli ya Sivaslıydı. Şişli'deki bütün masaj salonlarının sahibi. O bütün oraya geldiklerini Atilla ile konuşurken bütün konuları ben biliyorum. Hani sen diyorsun ya ben siz araştırdım orada dükkanda esnaflara sordum diyorsun ya. Benim kardeşim vurulduktan sonra bu faili meçhul olayları araştırma sana yansıdığı zaman ben de seni araştırdım. Atilla işte tesadüf Allah bana gönderiyor yani. Benim hiç Atilla da orada sorabilirsin. Atilla birkaç kere geldi bana birkaç sortu yaptı. Biz dost olduk. Benden hatta bir tahsilata gidecekti. Ben dedim abi benim öyle işlerim yok falan. Ya Zafer dedi bana iki tane kardeş var. Ben dedim kardeşim kimsenin günahına giremem. Ben öyle şeylerde gözüm yok. Ben çalışıyorum. Beni böyle vücut sarımıyla sıyrıldım. Atilla ile tabii dost olduk. Ben de bu tombul mombul arasında yanağını sıkıyorum. Tabii bu çetelerin içine gidiyor. Oflularla öbürleriyle herkesin içine giriyor. Senin ajanlığını yapıyor. Bir gün bunu çağırmışsın demişsin ki Tombul'a demişsin ki Atilla senin Ankara'da Tunalı'daki yazıhanedeki şeklin vardı ya. Bana imkanlar geldi devlet tarafından. Biz senin şeklin daha da güzel olacak. Hatta Muzaffer Kuşan'a para verdin zayıflasın diyor. Biraz tombul ya. Onu da Muzaffer Kuşan'a ben gönderdim. Senin için video çektiğini de bana söyledi. Dost olduk ya arada sırada. Senin bütün her şeyini ben de araştırıyorum. İlk karından şoförünü taşıyan Sertan'ına kadar, Ercan'ın senin yanına getirdiği Ümraniyeli çocuklarını taşıttığın adamların hepsine kadar ben de 3 bant yapıyordum. Kendim yoktum ama onların güvendiği insanların hepsi de sonuçta ben Ümraniye'nin çocuğuyum. Ümraniye'de bir hayat yaşamışım. Benim de ona göre tanıdıklarım var. Bu konularda ben de seni araştırdım. Senin karakterine kadar, yaptığın işlere kadar. Ne anlatayım sana? Yani her şeyi biliyorum. Ailene kadar, çocuklarına kadar, hani karakterlerine kadar. Bütün pozisyonları ben de araştırdım. Senin nasıl bir adam olduğunu ben biliyorum. Ama tabii bizim bu işleri niye araştırıyoruz? Niye biz seninle muhatabız? Bizim sırtımızdan mermi attılar kahpece. Bu kahpece atılan mermi veya birkaç kişi daha öldü. Yani burada cinayetler oldu. Bunların hepsi faili meçhul oldu. Fethullah Güçlü, ben bunları geçen videoda anlattım. Bunlara girmeyeceğim. Şimdi sen Berat'tan girdin. Berat'tan girdin. Berat'a gider yapıyorsun.
Pozisyonlara diyorsun ki ben işte buradan gittim, benim polis korumamı aldılar. Burada ne demişsin? Sorularını dinledim, yazdım. Burada şey yazdım. FETÖ'cülerin olduğu bölgede söylüyorsun kendini. Bu nereye gideceksin oğlum? Sen zaten FETÖ'cüsün. Mecbur onların arasında korunacaksın. Senin şimdi bütün her artık bombaların patladı. Sen tabii ki biz seninle diyorsun ki aynı ligde değiliz. Tabii ki aynı ligde değiliz. Bizim seninle aynı ligde nasıl olan? Biz gariban insanlarız. Bizim başımıza bir iş gelmiş. Biz seninle zaten aynı ligde olamayız. Seninle aynı ligde olanlar da sana bir şey diyemiyor. Anladın mı? İşte biz de amatörden çıkıp sana böyle yani kral çıplak diyoruz. Gidiyorsun diyorsun ki nedir? Uyuşturucudan. Uyuşturucu işi sizin tek elinizde olduğunu bütün Türkiye biliyor. Herkes biliyor işte senin şeylerini takip ediyoruz. Bütün bu paraları nereden buluyorsun? Sen bu kadar paraları ne yaşıyorsun? Senin vergi levhan mı var? Bütün fuhuş, masaj salonları, uyuşturucu sektörü, bunların hepsi yani bunları anlatmaya gerek yok. Bunları devlet de biliyor, herkes biliyor yani. Sen Örfü Çetinkaya kim? Cami imamı mı sana çuvallarla para getiriyordu? O Cenk kardeşimin dün dediği gibi Osman Kavala vatan haininden cezaevinde yapıyor. Sen Yapı Kredi'nin orada onun binasında hacıyı gönderdiğin zaman çuvallarla para getirmiyor muydu sana? Bu paralar ne? Diyorsun ki ben imam olacağım, onların cenaze namazlarını kılacağım. İmam ne demek? Cemaatin başı demek. Hani namaz kıldıracağım diyorsun ya. Sen mafyanın imamısın, mafyanın. Bütün bu uyuşturucu, fuhuş, bilmem ne FETÖ seni görevlendirdi. Bu denetim senin elinden geçiyor. Yani şimdi uyuşturucu satılan uyuşturucuların zaten her kilosu belli, satılan belli. Onlar paralarını koyuyorlar. Sen de hissenizi alıyorsunuz. Dağıtımını, yolunu. Kumarhaneler, uyuşturucular hepsi senin denetiminde. Bu izinleri sen veriyorsun. Sen de ondan bir sen. Seni niye mafya imamı yaptılar? Bütün hepsini bertaraf edeceksin. Sen imam olacaksın. Bu işler senin denetiminde olacak. Sana biat edenler sokakta rahat gezecek. Etmeyenler kumpasla ya ölecek ya cezaevlerinde girecek. Yani sen bu imamsın. İmam demek o demek yani. Bütün her şey sana bağlı. Sen de bunu biliyorsun. Şimdi benim kardeşim Cahil vuruldu, sırtından vuruldu. Bu arkadaşlar öldü. Yavuz Kolcuoğlu olsun, işte Hakan abi olsun, bilmem sakat kalanlar var. Bu benim çevremdeki ama binlerce, yüzlerce insan var böyle mağduriyet yapan. Adamları öldürüyorsunuz bilmem ne. Şimdi o Ahmet Salih anlatıyordu. Şimdi Allah'tan hep Allah'tan dem vuruyorsun. Ahmet, şimdi biz Ahmet Kürkçü beni aradığı zaman konuşuyorduk. Şimdi orada anlattıklarının dışında bir de kamera arkası olayları var. Benimle konuştuğu olay. Senin babanın ateist olduğunu, yani sizin bir Allah'la işgal etmediğini, bu yanına aldığın sahte hocayla böyle türbe türbe, o çocuk bile Hristiyan neden olmuş? Sizin bu ibneliklerinizi görmüş. O da ulan böyle Müslüman böyle yapar mı? Bilmiyor yani sizin münafık olduğunu. Zaten Allah'la iştigal eden adam böyle pislik işlerde ulaşmaz. Yani sen Bunları kamufle ediyorsun. Sen münafıksın. Niye münafıksın? Yaptığın işler bunlar bir Müslümana yakışmaz, yapmaz. Diyorsun ki ne ya diyormuşsun? Bizim şeyden CenkÇelik JÖH komutanı yok ağır silahlarla. Ulan Cenk Çelik'in bütün Facebook'tan resimlerini almışsınız. Bir kurgu yapmışsınız. YouTube'lara atmışsınız. Sırf bu ifadeyi verebilmek için. Cenk Çelik nedir? Cenk Çelik de senin gibi cahilin teki. Gördün konuşmalarında aklı başında insan o konuşmaları yapar mı? O da işte bu yorulduktan sonra 5 tane mermi kolay değil. Sedat. Sırtından 5 tane 38'lik mermi aldı bu çocuk. İlaçlarla yaşıyor. Anladın mı? Sabah sana göstermişler videoları senin için böyle. Bu böyle. Bir de ne demişsin? Dünyadaki en tehlikeli örgütlere savaştığını iddia ediyorsun. Dünyadaki en tehlikeli örgütlerle. 3-5 çakaldan mı korkacağım diyorsun. E o zaman niye kale alıyorsun? Kardeş bizi niye videolar atıyorsun ki bir de yanlış iftira atıyorsun? Yok internet haberini koyduruyorsun bilmem ne. O internet haberi senin için 1000 tane yaptıralım kardeş. Var mı öyle bir şey? Yani böyle bir kahpelik var mı? Yani olmayan bir şeyi iftira atmak var mı? Ama senin her şeyin var. Her şeyin sende mevcut. Senin altın ıslak. Senin bütün pisliklerin var. Bunu bütün herkes biliyor. Kime yedirdiysen yedirdin. Kim senin kolpanı yediyse yedi. Kime gider yaptıysan senin giderini yediyse sonra özür dilerim. Onların sorunu. Herkes kendi şerefine göre yaşar. Biz seni yani senin <clears throat> bizim öyle senin yaptığın o anlattığın hasletler bizde yok. Ama bizim sana anlattığımız hasletlerin hepsi sende var. Yüzlerce binlerce insan ölmüş. Yüzlerce binlerce. Bir sürü insan yetim kalmış. Bu sattığınız uyuşturuculardan binlerce genç yetim kalmış. Binlerce genç kötü yollara düşmüş. Bütün değişik uyuşturucuları da piyasaya bonsai'ye kadar her şeyi siz ekstazi mankenlerle tanıttınız. Her şey senin kontrolünde. Senin ekibinin kontrolünde. Bir sürü insan da var. Hani diyorum ki bütün kabadayılar niye buna cevap vermiyor? Ne yapsınlar? Pislikle uğraşmak istemiyorlar. Biliyorlar onlar aklı başında insanlar. Nasıl olsa diyorlar bunu kullanırlar.